İstanbul İn hayat buluyor. Lansmana özel fırsatlar için hemen arayın.
Türkiye'deki yirmi beşinci yılımızda heyecan dolu bir test sürüşüne hazır mısın? yirmi bir Haziran'a kadar Hyundai test sürüşüne katılan altı şanslı kişi altı Hyundai'den birini kazanma şansı yakalıyor. Bu benzersiz heyecanı yaşamak için Hyundai bayilerine gelin, yirmi beşinci yıl coşkumuzu hep birlikte yaşayalım.
Bağımsız Türkiye Partisi'ne oy vermek için pek çok sebep var. Benim sebebim asgari ücretin beş bin lira olması. Ben canımı ortaya koyarak çalışıyorum. Bu ücret benim hakkım ve hakkımı istiyorum.
Bağımsız Türkiye Partisi'ne oyunu ver, hakkına sahip çık.